Türkiye'nin ilk e, hayvan hastanesi diyebiliriz. E, tarihi geçmişine bakacak olursak e, 19. yüzyılda Bursa'da Haffaflar Çarşısı'nda meydanda e, halk tarafından e, beslenen, bakılan göçmen kuşlar e, ve başta leylekler olmak üzere beslenen e, bu göçmen kuşlarla ilgili olarak grubanı ilaklakana getirilerek e, şans ve bereket getirdiği düşünüldüğü için halk arasında grubanıi ilaklakan kuruldu ve daha sonra hafaflar meydanında bakılan göçmen kuşlar leylekler bu tedavi merkezine getirilerek e, bakım ve beslenmelerine devam edilmekteydi. Osman Gazi Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü olarak görevli veteriner hekimlerimiz hafta içerisinde bu tedavi merkezimize gelerek bu noktada mahalle çevresinde yaşayan hayvanseverlerimize e, hizmet etmektedirler ve bu tedavi merkezimizde aşı, enjeksiyon, pansuman gibi uygulamalar yapılmaktadır. Genelde Mayıs-Haziran döneminde tabii ki göçmen kuşların e, güzergahı üzerinde olduğumuz bir ülkede bulunduğumuz için de leylekler gelebilmekte, ayağı kırık e, göçmen kuşlar, leylekler, martılar gelmekte. Onun yanı sıra özellikle Kayhan Mahallesi'nde ve bu bölgede çevrede yaşayan e, hayvanseverlerin sokakta baktıkları e, kedi ve köpekler Biraz önce de bahsettiğim gibi aşı enjeksiyon, pansuman gibi uygulamalar yapılmakta. Ama daha komplike vakalar getirildiğinde ise sahip hayvanlar doğal yaşam ve tedavi merkezimize ekiplerimiz tarafından sevkleri yapılmaktadır.